Hı, tamam.
Oyun oynuyorum çünkü.
Öbür oyunlardayken atarız.
Ha. Çünkü cidden unutuyorum ben. Tamamen gidiyor aklımdan.
Olur öyle, sıkıntı yok.
Ha, bugün hatta siz siz yokken işte A F K iken test yapıyordum ben. N P İstanbul sitesinde ee, bir göz bir göz testi yaptım. Bir de ee, ne deniyordu ona? Alzheimer testi yaptım. Göz testi şey çıktı. Ee, algoritma mı ne? Algoritma mıydı?
Algoritma evet.
Algo Yok, algoritma değildi galiba. Ya
Ya, göz algoritması var.
ya ye ya yey mi?
Eğer onu diyorsan.
Bir dakika, ben Assassin's Creed'e girmişim.
<laughs>
Oğlum <laughs> niye niye söylemiyorsunuz?
Abi Hasan iyice delirmeye başladı.
<laughs> Al telefonu alsana.
Abi altı o Rainbow'a girdi ya.
<laughs> Dur, ben alabiliyor muyum?